Boris Spassky, Bobby Fischer bin dokuz yüz yetmiş iki Dünya Şampiyonluğu beşinci oyun. bin dokuz yüz yetmiş iki Dünya Satranç Şampiyonası sadece tahtada değil, perde arkasında da büyük çekişmelere sahne oldu. Fischer turnuva öncesinde ödül miktarı ve yayın hakları konusunda ısrarcı taleplerde bulunarak organizasyonu zorladı. Hatta İzlanda'ya gelmeme tehdidinde bulundu. Sonunda İngiliz yatırımcı Jim Slater'ın ek yüz yirmi beş bin dolar ödül koymasıyla Fischer ikna oldu ve Reykjavik'e uçtu. İlk oyunu Spassky kazandı. Fischer ise ikinci oyuna çıkmayarak hükmen mağlup oldu ve durum iki sıfıra geldi. Ancak Bobby Fischer üçüncü oyunda siyah taşlarla sürpriz bir stratejiyle Spassky'yi şaşırttı ve galip gelerek skoru iki bir yaptı. Dördüncü oyunda konumsal üstünlük kurarak bir zafer daha kazandı ve eşitliği sağladı. Beşinci oyuna gelindiğinde Fischer üst üste iki galibiyetle psikolojik üstünlüğü ele geçirmişti. Bu oyun şampiyonanın kırılma anlarından biri olacaktı. Hazırsanız başlayalım. Boris Spassky oyuna D dört hamlesiyle başlıyor. Bobby Fischer at F altı ile yanıt veriyor. C dört, E altı, at C üç ve fil B dört. Nimzo-Hint savunması. At F üç, C beş. Beyazlar E üç hamlesiyle merkezdeki gerilimi devam ettiriyor. D dört piyonunu savunmuş oldu. Bu hamlenin kötü yanı ise C bir filini piyon zincirinin arkasında bırakması. Siyahlar at C altı ile devam ediyor. At C altı hamlesi D dörde baskı uygularken rakibine de D beş sürdürmek istiyor. Beyazlar burada D beş sürerse at E yedi, D alır E altı, F alır E altıdan sonra beyazlar merkez mücadelesinde yenilgiyi kabul etmiş olacaktı. Veya at E yediden sonra D altı, at F beş ile fazla ilerlemiş D altı piyonunu kaybedebilirdi. At C altıdan sonra beyazlar fil D üç ile devam ediyor. Bu hamleyle beyazlar D beş sürmeyi gerçekten istiyor. Peki ne değişti daha deminki duruma göre? Fil D üçte olduğu için artık D beş sürdükten sonra E dört sürüşüyle D beş piyonunu destekleyebilir. Fil alır C üç, B alır C üç. Fischer fil çiftinden vazgeçti. Bunun karşılığında beyazların piyon yapısını bozmuş oldu. Siyahlar için C alır D dört hamlesi burada iyi olmaz. Siyahlar mantıklı bir şekilde D altı sürüşüyle C beş piyonunu korumuş oldu. E dört, E beş. Siyahlar merkezi kapatmaya çalışıyor. Merkez açılırsa beyazlarda fil çifti olduğu için bu beyazların işine yarardı. D beş, at E yedi. Beyazların fil çiftini daha etkili kullanabilmesi için bir yerden piyon sürüşleriyle oyunu açması lazım. Bu yüzden at E dört, F dört sürmeyi istiyor. H altı, filin G beş karesine gelmesini engelledi. F dört, at G altı, At alır G altı, F alır G altı. Bu alışlardan sonra siyahların şah kanadı piyon yapısı bozulmuş olsa da bu durumun avantajları ve dezavantajları olabilir. F alır E beş, D alır E beş. Beyazlar file E üçte gelişimine devam ediyor. C beş piyonunu istemiş oldu. Siyahlar B altı ile C beş piyonunu korudu. Kısa rok, kısa rok. Her iki tarafta rok yaparak şahlarını güvenli bir konum alıyor. Beyazın piyon yapısı taş aktivitesi açısından bazı avantajlar sunsa da siyahın merkezdeki E beş piyonuyla oyun alanı genişliği var. A dört. Beyazın amacı kanat saldırısı başlatmak ve siyahın vezir kanadındaki piyon yapısını bozmak. Beyazlar A beş sürdüğünde siyahlar alırsa piyon yapısı dağıldığı için bu piyonları toplaması çok kolay olacak. Eğer almazsa beyazlar alıp devamında geride kalan B altı piyonuna baskı uygulayacak. Siyahlar A beşte oyuna devam ediyor. Bu şekilde beyazların A beş sürüşünü engellemiş oldu. Peki B altı piyonu hala baskı altına alınamaz mı? Evet, alınabilir. Kale B bir. Ama bu durumda siyahlar fil D yedi geliyor. Siyahlar da bunun karşılığında A dört piyonuna baskı uyguluyor. Önceki durumda beyazlar A dört zayıflığından kurtuluyordu. Kale B iki. Çok amaçlı bir hamle. B dikeyinden kaleleri çiftleyip B altı piyona baskı da kurabilir. Ya da kalelerini F dikeyinden de çiftleyebilir. Fischer kale B sekiz ile devam ediyor. Artık kale B altı piyonunu savunduğu için siyahlar vezirini özgürleştirmiş oldu. Kale B F iki. Beyazlar F dikeyinde kalelerini çiftledi. Vezir E yedi. Siyahlar kaleler arasındaki bağlantıyı da sağlıyor ve bu şekilde gelişimini tamamlamış oldu. Vezir E yedi hamlesi E beş piyonunu da destekliyor. Fil C iki. Fil C iki ile A dört piyonunu koruma görevini file veriyor. Veziri ile artık daha rahat hareket edebilir. G beş. Fischer agresif bir şekilde kanat saldırısına başlıyor. Siyahlar yavaş yavaş At F dört manevrasını hazırlıyor. At F dörde geldiğinde beyazlar bu atı koyu renkli filiyle kaldırabilir. Bu durumda iyi filinden vazgeçmiş olacak. Bu takas yaşansa bile oyunun ilerisinde siyahlar iyi file kötü fil konumu oluşturarak avantaj sağlamak istiyor. Fil D iki, Vezir E sekiz, A dört piyonuna olan baskıyı artırdı. Fil E bir, Vezir G altı. Fil E birden sonra yapılacak erken bir at E beş hamlesi kale alır F sekizden sonra vezir kaybederdim. Vezir G altı, Vezir D üç. Artık siyahlar at manevrasına başlayabilir. At E beş, kale alır F sekiz, kale alır F sekiz, kale alır F sekiz, şah alır F sekiz. Beyazlar kale değişimi yaparak baskıyı azaltmaya çalışıyor. Ancak siyahlar şahı merkeze doğru yaklaşıyor ve aktifleştiriyor. Kalelerin oyunda olmaması siyahların geride kalmış B altı piyonuna saldırıları da zorlaştırıyor. Fil D bir. Beyazlar atı kötü filiyle değişmek istiyor. At F dört ve beyazlardan oyunu kaybeden ata geliyor. Vezir C iki. Fil alır A dörtten sonra beyazlar oyunu terk ediyor. At F dörtten sonra beyazlar vezir E üç, vezir F üç, vezir B bir gelseydi oyun dengeli bir şekilde devam ederdi. Beyazların neden terk ettiğine bakıyoruz. Beyazlar vezir alır A dört ile devam ederse vezir alır E dört. Hem matı hem fili aynı anda istedim. Ve burada altı hamlede mat var. Beyazlar oyunu uzatmak için vezir E sekize veziri bırakıyor. Şah alır E sekiz. Fil E beş. Oyunu uzatmak için şah D sekiz. Şah F iki. G dört. Fil alır G dört. At D üç. Şah G üç. Vezir alır E bir. Şah E üçten sonra at F dört şahmat olurdu. Fil alır A dörtten sonra beyazlar vezir D iki devam ederse fil alır D bir, vezir alır D bir. Artık E dört piyonunu koruyan bir taş yok. Vezir alır E dört.
Vezir D iki, matı engelledi. Vezir alır C dört, fil G üç, at alır D beş. Siyahlar piyonları topladı. Devamında çok rahat bir şekilde oyunu kazanırdı. Spassky'nin terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Eğer bu tür analizlerin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla satranç içeriği için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.